Bismillah diyelim. Kalp çok hassastır. Çok teferruatlıdır. Nefis insanın hakikatidir. Nefs güçlü olduğu zaman insanın imanı zayıf olduğu, olduğu için e, otomatikman insanı alıkoyar Rabbinden, yani Kur'an'dan, yani ayetlerden, yani Resulullah Aleyhisselam'dan, yani hadis-i şeriflerden, yani İslam'ın temel akaidi üzerindeki alimlerin e, bildirilerinden alıkoyar insanı. Bu alıkoyma işte insanı sürükler. O zaman insan gaflete, e, gaflette düşer de gaflette kalır. Kalp öyle hassastır. Yani şeytan gelir üfler. Üflediği zaman kalbe e, nefis onu alır. Sahip çıkmaya başlar, onu yorumlamaya başlar. Bu fiiliyatı yaparken akıllı kullanır. Akıl, irade e, bu işin içine girdiği zaman nefsin anlatımı, nefsin düşünceleri, nefsin yorumlarına maruz kalır. Akıl ve irade e, Rabbil Aleminden, yani külli iraden, ilimden e, yüz çevirir. İşte insan gaflete düşer. E, nasıl bu uydular var, e, anteni çeviriyorsun, orada net görüyor. Tersine çevirince görüntü yok. Bunun gibi. E işte insan nasıl o zaman ne yapıyor? Görüntü olmazsa sesi duyuyor ya da cızıltı oluyor, bir şeyler oluyor. İşte insanın da kalbi Rabbil Aleminden yüz çevirdiği zaman e, ya da Peygamber Aleyhisselam hadislerinden yüz çevirdiği zaman ki gerçek iman ehilleri e, attıkları adımı bilen İslam'a göre atarlar. Aldıkları nefesi bilen İslam'a göre e, alırlar, verirler. Çok hassastır. E, gerçek Müslüman, gerçek mümin öyledir. Ne yapıyorsa, ne çalışıyorsa, e, memursa artık nerede ne yapıyorsa e, bütün yaşantılarını e, Kur'an sünnete göre, o, o hüküm, çıkan hükümlere göre e, öğrenip ona göre yaşarlar. E, öteki türlü insanlar gaflette kalıyorlar. Allah rızasından uzak bir durumda oluyorlar. İşte o karmaşık oluyor insanın kalbi. Yanar dönerli oluyor. Yani İslam'a dönüşü az oluyor, gaflete dönüşü çok oluyor. E bu da hastalıklı insan oluyor. Hastalıklı insan oluşumuzun sebebi oluyor yani. Hastalıklı insanın sebebi oluyor. Yani imanın e, şeyi bozuluyor. İnsanın yani zihni, kalbi bozuk oldukça onlar da bozuluyor. İşte insan tedavi görmek zorunda. Sıhhat, afiyet nasıl vardır bedende? Bütün azarlar yerli yerindedir. Ee, insan ne oluyor zaman, yerli yerinde olduğu zaman çalışması ona göre oluyor. Değil mi? İşte insanın böyledir. Sıhhat, afiyet gibi inancı da o şekilde o bozuk olduğu zaman ne oluyor? Sıhhat, afiyeti yani itikadi yönden bozuk oluyor.
Hemen geliyorum. Yolu da tıkamaz
Bozuk oluyor. O öteki türlü insan ehl-i sünnetin çizgisini ilerlerse kemalata doğru gider. Kemalat ruhun sıhhat afiyetidir. Nefsin imanı gelişidir ki sıhhat afiyet çok güzel bir şeydir. Sağlıklı oluyor insan. Ama tabii bu zamanda da çok zordur. Lakin mücadele, mücadele ehli olmak çok önemlidir. Mücadele ehli olursa insan yardım alır. Yardım aldığı zaman insan ne olursa olsun Allah Azze Celle Celaluhu ona yardım edeceği için e, e, avam gibi olmaz ya da gafletteki delaletli gibi devamlı kalınmaz. Allah'ın yardımı çünkü çok kıymetlidir. Onun yardımıyla insan ancak feraha erişebilir. O yüzden insan dinine sahip çıkacak. İnancına sahip çıkacak. Öğrenci olacak, öğrendiklerine sahip çıkacak. Yani yaşantısına koyacak onları. O zaman insan e, maneviyatta ilerler. O zaman insan e, <coughs> doğru yola ulaşma ihtimali kuvvetli olur. Ondan önce insan ilk önce itikadını düzeltecekmiş. Sonra kamil mükemmel bir mürşidin kontrolünde, tasavvufiyetinde e, dindarlaşacak. Onun tasavvufiyeti, evveli olan tasavvufiyetinde İslam vardır. Onunla birlikte ona muhabbet duysa insan, onun tasavvufiyetine çalışırsa, mücadelesinde yaparsa, e, o tasavvufiyet İslami tasavvufiyettir. Veliullahlar Peygamber Aleyhisselam'ın aşıklarıdır. Sahabelerin aşıklarıdır. O yüzden insan çok uyanık olmak zorundadır. Böyle yapması lazım.